Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle Elbistan'dan hepinize selamun aleyküm. Elbistan'dayız bugün. Sularda lıngır lıngır geziyoruz. Haydi bakalım. Sirtaki avına çıktık. Sirtaki varsa avlayacağız. Ama burada sirtaki ne gezer? Şaka bir yana yeni konuları sizlere Elbistan'dan anlatacağım inşallah. Biraz sonra haberlere geçerim. Şimdilik tekneyle sirtaki avı. Maşallah çok güzel yerler buralar. İlk olaraktan neresi? Kıbrıs. 20 Temmuz. Bugün 20 Temmuz sevgili dostlar. Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı'nın yıl dönümü 1974'te Kahraman Türk ordusu bekledim de gelmedin diyen cücük Rumlara, Sirtaki'nin yandan çarklılarına gelip tokadı, puh, Türk'ün tokadını geçirdiğimiz gün. Ve bugün Rum tarafında büyük yaslarla anılıyor ama bizler anlı şanlı tarihimizdeki en güzel yıldızlardan biri olan Kıbrıs'ın tekrardan fethinin yıl dönümünde tebrik ediyoruz. Büyük bir gururla anıyoruz. Larnaka, Hala Sultan Hazretleri Türbesi yarım kalan elbet ama elbet tamamlanacaktır. Sizlere bu Larnaka ile ilgili yarım kalanları bir gün bir videoda yerinde anlatacağım inşallah. Kıbrıs'ta Larnaka'ya çok yakın bir noktada. Belki de Larnaka'da. Dünya ne kadar da bize karşı birleşse biz de birleşiyoruz. Türk devletleri Türkiye'nin önderliğinde birleşiyor, bir araya geliyor. Daha da bir araya geleceğiz Allah'ın izniyle. Şunu asla ama asla unutmayın. Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanlarım var. Azerbaycan Cumhurbaşkanı rahmetli Ebulfeyz Elçi Bey ne güzel söylemiş. Aynen öyle sevgili dostlar. Unutmayacağız. Bu bilinçle geçmişten bugüne ve yarına hazırlığımızı son sürat devam ettireceğiz. Çünkü Kıyamet Savaşı'nda tekrardan dünyada nizamı biz getireceğiz. Evelallah. O zaman bodoslama konular, buyurun videoya dostlar. Erkek mi kadın mı? Erkekti, kadın oldu, kadın da erkek oldu. Neydi belirsizin yaptığı açıklama. Çocuklar kendi cinsiyetini kendileri belirlemeli dedi. Uf. Cinsiyetsiz bir dünyaya hazırlık yapıyor küreselci Siyonist kafa. Sevgili dostlar, bu şeytani kafalar öyle hamleler yapacak ki ilerleyen yıllarda aklımız, hafsalamız almayacak. Ama buna karşı da bizler de tedbirli ve dikkatli olmalıyız. Açıklamalarına nasıl devam etti? Bu Amerika Sağlık Bakan Yardımcısı neydi belirsiz. Çocuklar ergenliği önleyici ilaçlar kullanmalı. Yani kadın, erkek ne oldu belli olmayacak şekilde çocuklar o ilaçları kullanmalı ve çocuk yaşta ameliyat olmasının önünü açmalıyız dedi. Allah'ım sen bizleri bu şeytanların şerlerinden koru. Sen bizleri ve neslimizi bu şeytanların şerlerinden koru. Sen bizleri ve aziz Necip milletimizi bu şeytanların şerlerinden koru. Onların şerlerini kendi başlarına geçir. Yok olup gitsinler, helak olup gitsinler. Zaten bu hamlelerle helak olup gidecekler de. Geçiyorum Kara Kurtlar Diyarı Somali. Somali'de çalışmalarımız devam ediyor. Somali ordusunu alıyoruz, eğitiyoruz, yetiştiriyoruz, donatıyoruz ve tekrardan geri Somali'ye gönderiyoruz. Hem mavi berelileri hem de bordo berelileri eğitiyoruz. Somaliler de İHA SİHA üstümüzde bulunmakta. Şimdi sevgili dostlar, Somali'de Eşşebab, Amerika, CIA, İngiltere, diğer taraftan Rusya, diğer taraftan BAE, tüm küreselcilerin at koşturduğu Eş-Şebab. Bu örgüt Somali'de bayağı bir yeri işgal ediyor. Arkada haritayı görüyorsunuz. Türk devleti bunların işgalini aşacak hamlelerin hazırlığını yapıyor. İHA SİHA eğitimleri son sürat devam ediyor. Onlar da tamamladıktan sonra nasıl ki Karabağ'da Daşnaklar puf puf uçmayı öğrendilerse bunlar da uçmayı öğretecek bizim Karakurtlar. O zaman devam. Dün kritik zirve yapıldı. Türkiye, Rusya, İran. Tahran'da kritik zirve yapıldı. Sayın Erdoğan, Putin ve Reisi. Toplantıda herkes, her ülke kendi konjonktürünü ve kendi stratejik çıkarlarını masaya koydu. Yapılan kamuoyu açıklamalar ortada duruyor ve özetle sizlere şunu söyleyeyim. Rusya yaptığı açıklamada, Putin koyduğu açıklamalarda bizler Fırat'ın doğusunun da Suriye Esad rejimine devredilmesini istiyoruz dedi. Fırat'ın doğusu. Yani Amerikalıların, Johnny'lerin at koşturduğu yerler. O bir taraftan İran reisi yaptığı açıklamada, bu üçlü masada yaptığı açıklamada bizler harekata karşıyız, Türk ordusunun harekatına karşıyız. Esad'la konuşulmalı. Barışçıl yollarla çözülmeli. Oldu. Oldu canım. Sizler orada it gibi sağa sola koşturun. Orada sizler Müslümanlara eziyetinizi yapın. Orada sizler Türkmen kardeşlerimize eziyetinizi yapın. Biz duracağız. Öyle mi? Na dururuz. Bekle bakayım. Nerede duracağımızı vakti gelince göreceksin sen de Pers. Türkiye, Sayın Erdoğan tüm bunların açıklamalarına, Putin'in ve Reis'in açıklamalarına karşı net duruşunu orada da sergiledi. Helal olsun diyoruz ve dedi ki Münbiç ve Tel Rıfat temizleme vakti geldi ve geçiyor da. Orada Türk devleti gerekli adımları yapacaktır. Durmayacağız dedi. Elhamdülillah. Özetle verilen mesaj bu. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Misak-ı milli topraklarımızda tekrardan geri geliyoruz. Bekleyin bizi kardeşlerimiz. Ve bu noktada Suriye Dışişleri Bakanı apar topar İran'a gitti. Dünkü zirvenin ardından bugün Suriye Esad'ın adamı İran'da ne yaptınız, ne ettiniz, Türkleri ikna ettiniz mi konuşmasına gitti. Ettiler, ettiler. Anlaştık. Avucumuzdasınız. Ne diyoruz? Misak-ı milli haritamız gömçürtmeye devam. SİHA'larımız, pambık tıkanlar, pambıklar hazır. Tıkmaya geliyoruz. Kaçın. Ve Amerika'dan İran'da Tahran'daki toplantıya destek geldi. Hop, bir dakika ya. Johnny'ler Amerika, Rusya, Türkiye, İran zirvesine destek mi verdi? Öyle açıklama öyle. Yok yok. Bunların derdi başka açıklama. Amerika Türkiye'nin yaptığı açıklamalara desteğini beyan etti. Tahran'da Türkiye Sayın Erdoğan yaptığı açıklamada tahıl koridoru bu noktada açılacak, bizler çalışmalara devam ediyoruz dedi. Türkiye, Ukrayna, Rusya görüşmeler devam ve son bir dönemeç var. Şimdi Rusya Karadeniz'deki bu mayınların, denizdeki mayınların kaldırılmasını istiyor. Esasen Rusya'nın başka hayalleri var. Ne mi? Odessa. Odessa limanını ve Odessa şehrini ele geçirmek. Odessa limanının etrafı, Odessa şehri boydan boya denizler mayınla dolu. Ruslar diyor ki Türkiye bu mayınları temizlesin. Biz de rahatça oradan tahılların çıkmasına izin verelim. Ondan sonra gidip Odessa'nın tepesine gidecek Moskova ayısı. Türkiye'de yok. Dur diyor, dur. Rusya dur. Aylık yapma. Senin burnuna halkayı taktık. Bekle ya diyor. Biz ne dersek o olur diyoruz. Bu noktada Türk devlet haklı. Tüm planlamayı, stratejiyi her tarafta ama her tarafta yapıyoruz. Onların istediği değil, bizim istediğimiz olacak. En azından bizim istediğimize yakın hamleler gelecektir. Evelallah. Tabii İran'da yapılan zirvede ilginç kareler gelmeye devam ediyor. Dün sizlere birkaçını göstermiştim. Bugün birkaçı daha geldi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Kim? MİT çalışıyor. Hakan Fidan, MİT Başkanı şöyle çalışmalarına güzelce <laughs> devam ediyor. Meslek alışkanlığı canım. Şaka bir yana sevgili dostlar. Önde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, arkada Hulusi Paşa, Hakan Fidan ve diğer tarafta Altun çalışmalarına devam ediyorlar. MİT Başkanı'nın gözü ister istemez şöyle Altun'un telefonuna kayıyor ve <laughs> yandan yandan bakıyor. Ne diyoruz? Sosyal medya bununla çalkalanıyor. Şakalar şakalar havada uçuşuyor. Hakan Fidan devam. İran'dan bir değişik karede arkada görüyorsunuz. Putin. Putin ayakta, bekle baba bekle, bekle baba bekle. Kimi bekliyor? Sayın Erdoğan Putin'i 50 saniye ayakta dikti, öylece bekletti. Güzel. 1-1 oldu. Şimdi sevgili dostlar, daha önce Putin Sayın Erdoğan'ı bekletmişti. Hatırlayın, hatta bunu Rus Devlet Televizyonu sayaç koyaraktan yapmıştı. Tık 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 tık. Biz de aynısını yapacağız canım. Bilal Feyza yapıyor. Aha da sayacı koyduk. <laughs> 50'ye kadar say. Ve ardından Sayın Erdoğan geldi. Tokalaşmalar, mokalaşmalar, olay tamamdır. Putin ayakta bir sağa bir sola. Türk bayrağının önünde ahan da öyle beklersin. Bekleyeceksin de. Hatta ki hatta biz 2-1 öndeyiz. Dondurmanın parasını da Putin ödetmiştik. Sayın Erdoğan ve Putin dondurma aldılardı ve parasını da Putin'e kaktırıvermiştik. Öde Putin. İşin ne? Şimdi bu olayın tam tersi olsaydı, Tahran'daki toplantıda zirvede Sayın Erdoğan Putin'i bekleseydi içimizdeki değişik kafalar neler söylerdi neler, neler yaparlardı neler. Biliyorsunuz onların kim olduğunu. Türkiye, Türk milletine, Türkiye'ye, bayrağımıza, vatanımıza, milletimize sözde Türk olup ama esasen ruhlarında, içlerinde, kanlarında, damarlarında Türklük akmayanlar, düşman olanlar. Ve Azerbaycan, Aliyev, Rusya, Türkiye ne oluyor? Putin Tahran'da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok önemli bir mesaj getirdi. Sayın İlham Aliyev'in mesajını, selamını Sayın Erdoğan'a iletti. Vay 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 vay. Hayırdır Putin, postacı mı oldun la? Evet. <laughs> Putin mesaj iletmeye de başladı. Hem de Türkler arasında gayet güzel mesaj iletiyor. İlet bakayım. Olay ne? Olay şu sevgili dostlar. Putin Tahran'daki zirvede Sayın Erdoğan'la baş başa yapılan görüşmede Karabağ konusunda gündeme getirdi. Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye, Rusya arasındaki ilişkilerin daha da artması ve Karabağ noktasında çözümün bir an önce getirilmesi için çalışmalara desteğini sunacağını Sayın Erdoğan'a iletti ve bu noktada da Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev'le Hazar zirvesinde görüştüğünü ve orada kendisine, Erdoğan'a selam ilettiğini, bu selamı da getirip Erdoğan'a bizzat Putin Tahran'da İletmiş oldu. Karabağ sorunu Türk haritasıyla çözülecektir. Karabağ sorunu Azerbaycan'ın misak-ı milli topraklarının tamamen ama tamamen bütünüdür ve hatta ki Erivan, Ermenistan oralarda Azerbaycan toprağıdır. Belki de belki bir gün Erivan beni de alın ne olursunuz, Ruslar beni mahvetti, Amerika mahvetti, Avrupa içimden geçti, diasporadaki Ermeniler içimizi etti bıraktı. Ey Azerbaycan gel sen bizi yönet diyecek midir Ermenistan? O günlere doğru, o yıllara doğru gidiyoruz. Can kardeş Azerbaycan, Türkiye, Karabağ elbet ama elbet sorun çözülecektir. Oradan Daşnaklar Zengezur koridorundan çıktı çıktı çıkmadı. Puh, ça ya da tıpa yapacağı yok. Ve Hamaney, İran dini lideri yaptığı açıklamada Azerbaycan'a aklı sıra mesaj gönderdi. Azerbaycan'a aklı sıra tehdit etti. Ne dedi? Azerbaycan, İran Ermenistan sınırını kapatırsa biz buna karşıyız ve karşı duracağız dedi. Bak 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 bak. Olayı nereye bağlıyor? Olayı Zengezur'a bağlıyor. Zengezur'da Azerbaycan orayı alır ve orayı aldıktan sonra İran Ermenistan arasındaki sınırları kapatır, karayolunu, demiryolunu kapatırsa İran buna karşı çıkacaktır diyerekten Azerbaycan'a üstü kapalı mesaj gönderdi İran Hamaney. Ölen size ne oluyor? Siz kimsiniz ey Pers? Oralar kadim Türk toprakları ve hatta ki hatta Aras'ta bizi ayırdılar. Kum ile doldurdular. Azerbaycan, Güney Azerbaycan, Güney Azerbaycan'daki can kardeşlerimize selam olsun. Tebriz'deki Türk kardeşlerimize, Güney Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimize selam olsun. Bir gün vakti ve zamanı geldiğinde İran'da ne olacağını çok iyi biliyor. İran'ın dini lideri de buna dikkat çekiyor. Azerbaycan Zengezur'u almamalı mesajı veriyor. Sen istediğin kadar mesaj ver. Bizler topunuza birden mesajı vereceğiz. Pambık tıkanlarla, iti kovanlarla canı çeken buyursun. Vaktini ve saatini bekleyin. Tik tak her taraftan her taraftan geleceğiz inşallah. Ve Fransız Le Monde gazetesi Türkiye ile atıyor, Türkiye ile kalkıyor. Fransız basını Türkiye ile atıp Türkiye ile kalkıyor. Le Monde. Mahvolacağız. Ruslar gazı kesiyor. Ruslar gazı tamamen kapattığında Avrupa'ya, Ruslar petrolü tamamen kapattığında Avrupa'ya mahvolacağız. Önümüz kış, bahar geliyor, sonbahar geliyor ve kışta ne olacak halimiz diyor Türkiye. Bizim çıkar yolumuz tek ama tek çıkar yolumuz Türkiye diyor Le Monde. Otto, hoppa, hayırdır la? Cardın kafalılar. Bunlar nasıl oldu da böyle konuşmaya başladılar? Totoşları tutuşan ahanda böyle konuşuyor. Türkiye Türkiye diye eteğimize yapışıyorlar. Zaten bu Fransızlar tarihten bugüne hep böyle yanımıza gelip el etek öpmeyi çok severler. Tarihte hatırlayın sevgili dostlar. Sadece ve sadece bir birlik Yeniçeri kıyafeti göndermiştik. Yeniçeri kıyafetini giyen Fransız askerleri karşılarına gelen düşmanlar <laughs> topuk topuk kaçmışlardı. Osmanlılar, Türkler buraya geldi diye yürekleri ağzına gelmişti. Aynen bu noktada Fransa yine Türkiye diyor. Niye?
Rusya gazı tamamen ama tamamen keserse Avrupa ısınmak için Arap gazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşımaya hazırlanıyor. Boru hattı gelecek. Yeni boru hatları. Bunun için Türkiye tam bir enerji merkezi oluyor. Hem petrol hem doğalgaz, tüm alanların kesişim noktası Türkiye. Yunanistan, EastMed boru hattı, o şu bu hikaye fasafiso sevgili dostlar. Türkiye hali hazırda kurulu hatlarla dünyanın yetecek ihtiyacını Türkiye üzerinden geçecek olan enerji hatlarıyla, gaz hatlarıyla, petrol hatlarıyla çok rahat karşılar. Bizler de vanayı kapatırsak donun lan, geberin lan, biz zaten sıkıntıyı çekiyoruz. Siz de sıkıntının alasını çekin. Bugüne kadar Müslümanların, masumların, mazlumların kanlarını emdiniz. Şimdi de kendi kendinizin kanını emin denecek midir? Hadi bakalım. O gaz geçsin diye bir kat değil, 3 kat değil, 10 kat fiyat istemeliyiz. Ya verin ya donun. Yamyam Avrupa. Dış güçlerin işi gücü yok. Bizimle mi uğraşacak, Türklerle mi uğraşacak diyenler devşik kafalar var. Arkada onlara kapak yapacak kapakları gösteriyorum. Avrupa'nın önemli, dünyanın önemli dergilerinin kapakları. Görüyorsunuz sevgili dostlar. Baya baya bir kapak. Türkiye'yle yatıp Türkiye'yle kalkıyorlar. Tek dertleri Türkiye. Dünyada korktukları tek güç Türk ordusu. Eğer ki Türklere diz çöktürürlerse dünyaya diz çöktürürler. Bunu biliyorlar. Ama bize asla asla diz çöktüremeyeceksiniz. Allah inananlarla, Allah dünyaya adaleti ve nizamı getiren bizlerle, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler bizim etrafımızda, Türkiye'nin kanatları altında birleşip ileriye, daha ileriye. Sizler yamyam Avrupa, yamyam dünya, Türklere diz çöktürmeye çalışanlar başaramayacaksınız. Biz alayınıza diz çöktüreceğiz. Ne diyoruz? Siz, hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda sonuna kadar ilerlemeye devam edeceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.